Evet gençler, bugün huzurlarınızda böyle çarpıcı, etkileyici bir modelle bulunuyorum. STmax Milan 50. Her zaman olduğu gibi yine Tezak Motor'dayım. ST Max'ın Antalya bayilerinden bir tanesi. Şimdi bu çok yeni geldi ve göze çok hoş gelen, böyle detaylı baktığın zaman çok etkileyici bir 50 cc scooter ve yine Vespa'nın kopyala yapıştırı. Yani şu STmax yazılarını falan söksen üzerinden seni gören der ki Vespa'ya biniyor. Yani o kadar o kadar. Şimdi detaylı size göstereceğim. Binelim, atlayalım. Bunun işte bu kırmızı rengi, bir de beyazı var. Ondan sonra cığıma tam enjeksiyonlu bir model, çalıştıralım. Göstergelerini falan size daha sonra tekrar detaylı göstereceğim. Tamamen dijital göstergeli. Hop, çalıştı. Şimdi çıkalım, ben de gidişine bak, ilk kez bakıyorum. İlk kez oturdum üstüne. Bakalım çekişi, gidişi nasılmış. Sessiz bir motor. Yani egzozu diğer 50 cc scooterlara göre gürültülü değil. Onu söyleyeyim. İlk dikkatimi çeken şey o. Hop, şöyle yine bizim meşhur parka doğru yol alalım bakalım. Bayağı bildiğin Vespa'nın, dedim ya fotokopisi ya. Yani o kadar şey yapmışlar, benzetmişler ki Vespa'ya. Şöyle bir gazını açayım bakayım. Şimdi bu enjeksiyonlu bir model dedim değil mi? Tam enjeksiyonlu. Yani karbüratör yok ve gidişi kalkışı da hiç de kötü değil. Yani bayağı kapıyor kalkıyor gidiyor. Şimdi bunların tabi hız göstergeleri dijital olduğu için sapma daha az olur normal analog kadranlara göre. Muhtemelen yani doğruya yakın gösteriyordur. Bakayım siz görebiliyor musunuz? Bak 30, 40, 41, 42 diye artıyor. 44, 45. Gayet hızlanışı tatmin edici bir model. Şimdi bazen bazı seyirciler beni videolarda eleştiriyorlar işte. Ya abi hepsine de iyi diyorsun. Hani iyisini kötüsünü anlat diye. Şimdi bak bir yandan kullanıyorum. Ben eğer bana uymayan bir tarafı varsa zaten genelde videolarda söylerim. Yani şunu şöyle yapsalarmış daha iyi olurmuş diye. Mesela bunda ilk hani Bana şöyle tuhaf gelen bir şeyin söylemesi. Sele öne doğru eğimli. O yüzden de seni öne doğru atıyor mesela. Biraz daha düz bir selesi olabilirdi ama şey, hafif öne doğru kayıyorsun böyle selede. Aşağı doğru yapmışlar galiba. Yani daha düz bir ön tarafı olsaydı şu selenin seni daha rahat tutardı otururken. Bir de tabii derimsi bir döşeme olduğu için şey yapar, kaydırıyor seni, yani kumaş gibi tutmuyor. Aynalar klasik retro tarzda ve şey, biliyorsunuz ben böyle kuyruklu uzun aynaları severim. Mesela aynalar bana biraz ufak geldi ama bunu seveni de vardır. Bunlar subjektif şeyler. Yani bu aynayı seven de vardır. Benim gibi daha uzun aynaları tercih eden de vardır. Ama gidişi şey yaptı ve sessiz, öyle çok gürültülü değil. Egzozu bağırmıyor çok fazla. Bak gazı kesince hemen de kendini hop durduruveriyor. Fren falan da yapmana gerek yok. Bir güzel tarafı da ne biliyor musunuz? Langır lungur. Benim o bazen o tabirlerime şey hoşuna gidiyor seyircilerin de. Langır lungur bir motor değil. Sağ solu böyle tangır tungur etmiyor motorun. Tok, derli toplu bir motor. Ve şey, çok hafif bir motor yani. Teknik özelliklerine baktım. Ağırlığı yazmıyordu teknik özelliklerinde ama herhalde bir ne bileyim 75-80 kilo falan var tahmin ediyorum ağırlığı. Yani çok kısıtlı bir teknik özellik kısmı vardı. Resmi ve internet sitesinde ST Max'ın işte beygiri meygiri, lastik ebatları, maksimum hızı yazıyordu. Ben de onun dışında gördüklerimi size söyleyeceğim. Şimdi yine sert bir yan ayağımız var. Bakın eleştirmiyor diyorsunuz. Aha, eleştiriyorum. Biraz sert, yağlanması gereken bir yan ayağı var STmax Milan'ın. Ondan sonra işte aynalarına biraz bana ufak geliyor ama seveni vardır. Yani ben daha fazla görmeyi seviyorum aynada, arkada ne olup ne bittiğini. Ondan sonra neyse. Şimdi bak size bugün şöyle değişiklik yapayım. Hep böyle görüntüyü atlatıyordum. Bu sefer şöyle yapayım. Bana bir dakika, size bir saniye, kaskı çıkarayım, hemen geliyorum. Hop, geldim geri. <clears throat> Bugün böyle değişiklik olsun dedim size. Kaskı çıkardım, kamerayı elime aldım. Şimdi şöyle hem sizi etrafında bir gezdireyim STmax Milan'ın, hem de ufak ufak anlatmaya başlayayım. Teknik özelliklerinde ne buldum? Yaklaşık 3,5 beygirlik bir motor gücü var. Tam elektronik yakıt enjeksiyonlu 50 cc bir model. Benzin deposu kapasitesini yok yazmamışlar. Ama genelde yani 50 cc'lerin işte tahmin ediyorum 4 litre civarında falan Bir yakıt kapasitesi var. Tahmin ediyorum. Ne yapayım? Tahmin ediyorum yani. Başka yapacak bir şey yok. Çünkü yok. O veri yok elimde. O yüzden de tahmin ediyorum. Şimdi gençler bakın size o ilk hissiyatımı zaten yolda biraz anlattım da şimdi şunu da söyleyeyim. En böyle göze batan, bugüne kadar incelediğim 50 cc'ler içerisinde, yani Çin menşeli olanlarda, hani o bir 5 marka vardır, onları kenara ayırıyorum ama normalde Çin menşeli 50 cc'ler içerisinde en göz alıcı parça kalite estetiği en iyilerden bir tanesi gibi geldi bana STmax Milan. Çok şey harcanmış, yani emek harcanmış, çok ince detaylara önem verilmiş bu motorda ve tok sağlam, yani böyle yolda giderken langır lungur paldır küldür etmeyen derli toplu bir 50 cc scooter yapmış STmax ya da işte getirmiş burada montajlamış. Onu da hani yapmış derken yalan söylemeyelim. Bunlar sonuçta Türk tasarımları değil. Yani bunlar Çin'de tasarlanıp üretilen prototip halinde ve işte böyle markalara seri üretim yapılan modeller. Yani o kadar ince mesela detay düşünülmüş ki şu mesela önde şuraya bak, içine mesela bir STmax yazısı konmuş. Biraz önce farlarını açtım baktım, size göstereceğim o görüntüleri de. Sanki bunun içinde bir ışık var mı yok mu diye merak ettim. Yanmıyordu ama ben vardır diye düşünüyordum, yokmuş. Yani buraya bak böyle bir güzel STmax yazısı koymuşlar. Arka stop da var, onu da göstereceğim. Şimdi dedik ya işte 3.5 beygir yakıt enjeksiyonlu 50 cc bir model. Ve Vespa'yı kopyala yapıştır. Yani Vespa'yı kopyala yapıştır. Şu STmax yazılarını sökün üzerinden. Bununla yolda sizi Vespa ile gidiyor zannederler. Yani o kadar diyeyim size. Gösterge bile Vespa. Bu kadar, bu kadar olur. Şimdi görüntülerde göstereyim bakın. Burada tabii güneşte gösteremeyeceğim için onu daha önce çektim. Size o görüntüleri şimdi koyuyorum. Ekran tamamen dijital. Neler var içinde? Burada da açayım şöyle. İşte devir göstergesi var, hız göstergesi var, toplam kilometreyi gösteren gösterge var, benzin göstergesi, şu alt taraf benzin. Burada da devrin kaç binde olduğunu gösteren bir rakam var. Bunlar sinyaller. Şurada uzun kısa far ışığı, bak burada da enjeksiyon ikaz ışığı var. Şuraya böyle ufak bir amblem koymuşlar. Bunun içinde herhangi bir ışık yok. Yani tamamen dijital, tam Vespa tarzında bir gösterge paneli yapmışlar. Böyle bu arada kornasını da çalmış olduk tabii. Çünkü kontak açık. İşte korna düğmesi, uzun kısa far. Ondan sonra sinyaller. Burada bir ateşleme kesici düğmesi ve marş düğmesi var. Dörtlü sinyal yok. Onun yerine ateşleme kesici koymuşlar. Kontağını da bu arada kapatalım.
Yani şu kafa karenajı bilmem ne, far bilmem ne. Yani far zaten ayrı bir güzel. Bak bunu geçen mesela nerede gördük? Motorix'ün Efsane X'inde değil mi? Aynı böyle bir far. En güzel farlardan bir tanesi hatta demiştim. Aynı fara yakın buna da koymuşlar. Uzun kısa ayrı huzmeli. Şimdi görüntülerde görüyorsunuz farın nasıl yandığını. Şurada bir led çerçeve var. Bembeyaz yanıyor ve far led olmasına rağmen sarı. Yani sarıya yakın bir rengi var. Düz beyaz bir led far koymamışlar. O da güzel. Ben şahsen sarıyı daha çok tercih ederim farda. Sinyaller, her şey led. Bütün aydınlatmalar led ve şu camları falan mesela düz saydam beyaz değil. Yani saydam değil. Bunlar böyle koyulaştırılmış füme renkli camlar. Güneşte ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama şu iç tarafları beyaz pozisyon lambaları, dışı da yine onun da görüntülerini gördünüz biraz önce. Bunlar da sinyal, sarı sinyal lambaları. Şu mesela şu Vespa'dan alınma bir böyle bir, ne diyeyim buna, şerit mi, kayış mı? Yani buraya böyle bir işte kromlu bir parça koymuşlar. Aynı Vespa'da da vardır. Bu ön çamurluğun dizaynı falan aynı Vespa. Aşağı inmişken ön disk frenini de göstereyim. Şimdi lastiklerine ve fren tertibatına gelince onlardan bahsederken işte ön disk, arka kampana, onu da göstereceğim ama bakın geçen Motorix Efsane X'te de aynı şeyi söylemiştim. İlk kez onda görmüştüm. Sonra birisi uyardı, dedi ki abi Volta RS5'te de var aynı şey dedi. 12 inç. Bunda önde 12 inç 90-90 12 görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Arkada 3.5 10 inç jant var. Yalnız güzel tarafı Anlas lastik koymuşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Anlas Türkiye'de motosiklet lastiği üreten en kaliteli markalardan bir tanesi. Yani binlerce motosiklet kullanıcısı Anlas kullanır. Anlas Turne lastik var. Çok çok önemli bir detay bu. Yani Çin menşeli lastik kullanmamış STmax bunda. Anlas kullanmış ki motosiklette bence en önemli parçalardan bir tanesidir. Sizi hayata ve yola bağlayan o lastiktir işte. Çünkü araba gibi dört tekerin üzerine gitmiyorsunuz. İki tekerin üzerine gidiyorsunuz. Burada da bakın arkada da Anlas Turne var. Burada da 3.5 10 10 inç lastik var. Arka kampana fren. Yani çok büyük bir avantaj Anlas lastik kullanması ST Max'ın bu modelde. Yani ben 50'liklerde herhalde 2-3 markada modelde görmüşümdür Anlas lastik. Onun dışında hiç kimse de görmedim. Hep Çin Çin. Lastik çok önemli. Yani çok çok iyi etmiş. Bu çok büyük bir avantaj. Şöyle altına inmişken göstereyim. Tek amortisör var. Arkada hani eleştiri değil ama yani iki olsaydı daha iyiydi. Yani çift amortisörlü olsaydı daha dengeli giderdi ve daha çok yüke dayanıklı ve dirayetli, dirençli olurdu diye düşünüyorum.
Tek amortisör koymuş STmax buna. Enjeksiyonun olmasına rağmen yine ayak marşı var ve bunu yine şunu bak, bunu yine eleştireyim. O orta sehpanın ayak basma yeriyle bu birbirine çok yakın kalıyor. Çünkü ayak basma yerini bunda çok çıkıntılı yaptıkları için. Yani akünüz bittiği zaman ayak marşıyla çalıştırabiliyorsunuz. Ama bütün bak bu saydığım hani eleştirdiğim yer yönlerine ve işte özelliklerine rağmen bana uymayan ya da bana tuhaf gelen yine de iyi tarafları o eleştirdiğim taraflarını bastırıyor. Yani o kadar mesela o kadar boya kalitesi falan çok güzel. Parça kalitesi, şu plastik kısımları falan çok kaliteli. <clears throat> Ne bileyim işte sinyaller. Bakın şu arka stopun içine koydukları mesela STmax yazısı o kadar güzel görünüyor ki bunları hiçbir üretici yapmıyor böyle işler. Bu kadar detaylarla uğraşmıyorlar 50 cc'de. Onun da görüntülerini bakın. Arkanın stop nasıl yanıyor, kuyruk lambası sinyalleri, onu da size göstermiş oldum şimdi görüntülerde. Mesela ne bileyim işte bak koltuğa bu STmax yazısını işlemişler. Böyle beyaz şeritler atmışlar. Görsel olarak çok güzel. Yani tarzım olsun, benim motorumun tarzı olsun diyorsanız hakikaten tavsiye edebileceğim bir model olmuş STmax Milan. Bunu aslında STmax yeni getirmedi. Yani yeni getirdi de yeni tanıtmadı. Bunu yanlış hatırlamıyorsam ya 2018'de ya da 2019, belki 2017'de 3 model Bravo, Milan bir model daha tanıtmıştı. 3 modelini tanıtmıştı. Hatta ne güzel demiştim ben. Onları fuarda çekmiştim Şubat'ta. O senenin Şubat'ında. Sonra satışa sunmadı. Yani devamı olmadı. Bak şimdi tekrar getirdi STmax bunu. Ama seleyi biraz daha düz yapsalarmış iyi olurmuş. Çünkü öne doğru kaydırıyor insanı. Çok böyle öne doğru yığılıyorsunuz. Sele demişken döşeme kumaşını da göstereyim. Kumaş değil ama böyle işte deri, süet, nubuk gibi falan böyle bir malzeme kullanmışlar. Sel altını açalım. Sel altı çok ufak. Yani bir çanta alır. Başka da bir şey almaz. Kask falan unutun. İşte benzin deposu burada. <clears throat> Ben mesela demin bir çantamı koydum. Şimdi çıkardım ama benim çantamı anca aldı. O kadar. Yani bir arka çanta takma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Derken arka çanta demiri yok. Sadece tutmak için yapmışlar. Çok sağlam. Çok güzel. Yani kolay kolay böyle kıramayacağınız çok sağlam bir arka tutma, arka yolcu için tutma demiri koymuşlar. Bu Vespa'larda da arka çanta demiri yoktur. Yani bu işte Vespa'nın Primavera ya da Sprint. Bu Sprint'e biraz benziyor. Yani Primavera'yı da andırıyor ama Sprint'e de benziyor işte ikisine de. Onda da böyle mesela kısa, yanlış hatırlamıyorsam direkt çanta demiri yoktur. Yani o çanta takmak istiyorsanız bir demir taktıracaksınız ama bunun da estetiği güzel. Yani demirin kalitesi, işte rengi, boyası, estetiği falan çok güzel. Benim hoşuma gitti. Şu mesela ayak basma yerleri yolcu için açılan kapanan yapmamışlar ama direkt buraya sabit ayak basma yerleri koymuşlar.
Ya bütün plastik kalitesi güzel. Yani ben daha ilk gördüğümde de mesela gözüme çok hoş geldi ve şimdi inceledikçe inceledikçe daha da hoşuma gidiyor. Buraya böyle bir kanca yapmışlar işte çanta torba asabilmeniz için ve burada bir torpido mu diyelim, torpido diyelim ya da saklama gözü var. Böyle iki bölümlü ve derin. Yani bunun içine bayağı bir şeyler koyabilirsiniz. Tabii şuraya koyamazsınız, şuralara da koyamazsınız. Çünkü bunlar kapanıyor içeri doğru. O herhangi bir malzeme koymanız mümkün değil. Şu iki göze koyarsınız. Ondan sonra ama bir telefon şarjı ya da USB şarj çıkışı maalesef görmüyorum gençler. Öyle de bir durumumuz var. Onu da koysaymış tadından hiç yenmezmiş dedirtecekti. Ama yok. Ya her parçası güzel. Yani bugüne kadar Türkiye'ye getirilmiş 50 cc'ler içerisinde direkt öne çıkıyor yani. Direkt en başa falan gider STmax Milan. Benim çok hoşuma gitti. Bakın şu mesela krom kaplı şeritlerle böyle koymuşlar. Hep her şeyini işte Vespa'ya benzetmişler. Ya benim Vespa'ya gücüm yetmiyor. Çok almak istiyorum. Hayallerim süslüyor diyenler için bence çok büyük bir fırsat. Yani motosiklet ehliyetiniz yoktur. B ehliyetiyle araç kullanıyorsunuzdur. Kesinlikle tavsiye ederim. Ha şöyle, tabii yeni çıkmış bir model. Yani uzun vadede teknik olarak ya da işte motor aksamında problem çıkarır mı, çıkarmaz mı? Onları kimse bilemez. Bilemiyoruz ama bunların üzerinde standart motorlar var sonuçta. Yani hepsi içinde yapılan işte GE6, GE7 standart motorlarla geliyorlar. O yüzden parça problemi de olmaz. Parçası da ucuzdur. Dedim ya, yani enjeksiyonlu da. Enjeksiyonlu olmasının şöyle bir avantajı var. Daha az yakar. Çünkü benzin hava karışımını kendisi otomatik yaptığı için daha yakıt sarfiyatı düşük olacaktır. Ama tabii kesici olayı, yani o limitörü çıkarmak isterseniz, ha limitör derken bakın şurada benim Beagle'da da vardı. Tahmin ediyorum bunda bir debriyajda kesici var. Mesela şu kablo onu gösteriyor. Direkt debriyajın içine giriyor. Mesela bu kablo iptal edildiğinde tahmin ediyorum sürati biraz daha artacaktır ama yani gidişi ben gazını tam açmadım. Yani 40-50'ye doğru çok rahat gitti ki sıfır motor. Motor açıldıktan sonra 60-70'te yapar diye düşünüyorum. Öyle bir hissiyatım var. Aynaları da şöyle göstereyim. Yolda zaten gördünüz. Tam, tam bir Vespa. Tam Vespa. Vespa'm yok diyenler üzülmesin. Artık sizin de bir Vespa'nız var. Baksana mesela buraya Piaggio amblemi koyar Vespa. ST-Max'a STmax amblemi koymuş. İşte bak burada Fuel Injection Technology yazıyor zaten. Yo, çok güzel. Beğendim. Yani <clears throat> bunu kadın sürücüler de beğenir. Beğenir. Tarzım olsun diyen herkes beğenir. ST-Max. Seleyi biraz daha dik yapsaymışsınız ya. Ama selesi de öyle çok alçak değil ha. Yüksek yani.
Fena değil. Oturduğunuz zaman böyle şey gibi, altında hap gibi kaybolup gitmiyor motor. Cüssesi orta karar diyeyim. Yani ne ufak ne çok büyük ama sele yüksek, o yüzden de altınızda böyle kaybolup gitmiyor motor. Bayağı bir dik oturabiliyorsunuz. Gençler, başka anlatmadığım ne var? Yan sehpasının sert olduğunu söyledim değil mi size? Söyledim. Yani bak her parçasının kalitesi güzel. Göstereyim bakın, siz de gözünüzle görün. Uyduruk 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 işler yapmamışlar bu motorda. Ve o tarafı hoşuma gitti. Hava filtresi. Bunu da göstereyim. Şu hava filtresi muhtemelen Türkiye'de satılan 20-30 modelde de aynıdır. Yani bunu da bulamazsan git B markasının al, hava filtresini tak. Hepsi aynıdır yani. Evet. STmax Milan tavsiye edeceğim modeller arasına girecek ve enjeksiyonlu. Onu da <clears throat> belirteyim bir daha. Gençler, ben şimdi tekrar giyineyim, kuşanayım. Ondan sonra tekrar şöyle bir yola çıkalım. Yavaş yavaş tezak motora döneyim, teslim edeyim motoru. Yolda da size artık son fikirlerimi anlatırım. Bana bir dakika, size bir saniye, hemen geliyorum. Evet. Tekrar giyindim geldim. Şu ara şunu unutmadan size söyleyeyim dedim. Arka sele buradan açılıyor. Anahtarı burada, kontaktan açılmıyor. Yani anahtarı çekip buradan açmanız gerekiyor. Bunu da belirteyim. Zaten görüntülerde muhtemelen gözünüze çarpmıştır. Çok çok hafif, çok hafif STmax Milan. Eğer böyle kas yapınız zayıfsa benim gibi, efendim ufak boyluysanız avantajlı yani. Çok rahat elinizle kontrol edebileceğiniz. Bakın vız diye benzin pompasının sesini de duyduk. Çalıştı. Hop marşına basınca da hop diye çalıştı. Aynalarımız keşke biraz daha kuyruklu olsa diyeceğim ama bu modele de bir yandan da bir şey unuttum diye bakıyorum. Yani böylesine bir modele de hani kuyruklu aynada, uzun aynada çok da gitmezdi yani. Onu da söylemiş olayım. Buna bu yakışır. Yuvarlak krom ayna. Tekrar bir gazını açayım bakayım. Ya, gayet güzel. Hızlanması falan gayet güzel. Abi hepsine iyi diyorsun. Bir tanesini de kötüle. Yani kötüleyecek bir şey yok. Ne yapayım abi? Geçen bir yoruma yazdım. Benim dedim hani şu markanın şu modeline öyle kötüleme lüksüm yok ki. İnsanlar bir marka yaratıyorlar, emek veriyorlar. Yani onu kullanıcısı takdir eder. Ama işte gördüğüm bir takım şeyler daha iyi olabilirdi diyorum. Ya da bu olmamış diyorum. Yani onları da eleştiriyorum. Ama ya bu kötü, bunu almayın bilmem ne. Öyle şeyler söylemem. Ben nereye gidiyorum? Bakayım. Düz mü gidiyorum? Herhalde düz gideceğim değil mi?
Ha, düz gitmeyecektim ama neyse, şu pazarın oradan dönelim. Artık kaybolmuyorum gençler. Gazını tekrar açalım şöyle. 40, 41, 42, 43, 50. Bak şu anda 50 olmuş. 52, 53. Tabi dijital gösterge olduğu için frenleri de güzel ya. Yani ön disk fren de gayet kuvvetli tutuyor. Arkaya biraz ayar yapılması gerekir. Ne diyordum? Ha, ön ne ya? Kafa karıştı, dur. Gösterge dijital olduğu için tabi güneşte ya da parlak ışıkta biraz daha soluklaşıyor. Hani karanlık bir ortamda baktığından biraz daha soluk görünüyor ama o normal. Yani ona da çok yapacak bir şey yok. Gün ışığının azizliği. Şuradan dönelim tekrar. Herhangi bir sinyal uyarı sesi yok. Olsun. Bence mahsur yok. Sinyalini açan kapatmayı da bilmeli. Şuraya dikkat edelim. Gelen var mı diye. Güzel ya. Yani bir kere daha söylüyorum. Parça kalitesiyle, estetiğiyle, verilen emekle, o ince detaylarıyla benim çok çok hoşuma gitti. Yani ST-Max'ın bu modelinin satacağına inanıyorum. Gidin en yakın bayide, eğer Antalya'daysanız gelin. Tabii ki Tezak Motor, onu söylemeye gerek yok. Dur bakalım şuradan kaçayım şöyle bir. Ha. Gazı da yumuşak. Yani bak mesela çok düşük süratlerde falan çok rahat kontrol edebiliyorsun. Hırt hırt kendini atmıyor ileri. Hırt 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 diye. Benim bu çıkardığım sesleri bazı seyirciler seviyor. Cart curt, hırt pırt. Şuraya gölge durayım. Evet gençler. Antalya Tezak Motor'da STmax Milan 50 ile beraberdik bugün. Benim hoşuma gitti. Yani şimdi seriyi bir şöyle bir yaylandırınca motoru seriye de baktım da işte arkası çift amortisör olsaymış daha iyi olur muymuş? Tabii sertleşirdi o zaman, daha da sertleşirdi motor. Yani bu biraz daha yumuşak gidişine imkan verir. Tek amortisör çift olduğu zaman daha fazla direnç demek, daha fazla sertlik demek. Ama onda da aşırı yükte şey yapar. Yani daha dengeli durur motor. Ama ne güzel bak, ayaklarımı bırakıyorum dengeli duruyor. Neyse gençler, ben lafı uzatmayayım. Vespa'nın Türk kardeşi, Türkiye Cumhuriyeti kardeşi STmax Milan 50. Bugün onunla beraberdik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.